Günaydın, hayırlı sabahlar. Hepinize merhabalar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bizler de iyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra e, bizim arıtmamızın motorunda su kaçırması varmış. E, onun için tamirci çağırmıştık, su arıtma tamircisi. E, o geldi. O e, ta, şeyle arıtmayı tamir ederken ben de üst kata çıktım. Üst katta toparlanması gereken yerler vardı. Oraları toparladım. Pencere pervazlarını sildim. Ee, bir de çok pencere olunca biraz zor oluyor benim için ama yetişmeye çalışıyorum. Ee, yani büyük evin temizliği gerçekten zormuş. Ee, orada diğer evimde iki oda bir salondu. Ee, ama işte ön balkon, arka balkon falan derken yine de e, şey oluyordu. Ama burada daha da işim ikiye katlandı. E, çünkü alt kat komple bir daire gibi, üst kat ayrı bir daire gibi, iki evi temizliyormuşsunuz gibi hiç işim bitmiyor. Yukarıya çıktım ben de, vakit nakit dedim, ben ne yapacağım aşağıda dedim. İçeride usta çalışırken mutfakta bulaşıkları da yıkayamayacağım, hiçbir şey yapamayacağım. Çünkü kahvaltıdan hemen sonra geldi. Ee, öyle olunca yukarıya dedim toparlaya durayım. Yukarıya çıktım, işte pencere pervazları çok toz oluyor. Maşallah yani çok pencere var yukarıda. Ee, yani hem teras hem de yatak odası komple iki duvar, biliyorsunuz cam, videolarımdan sürekli takip edenler bilirler. Onları tek tek sildim, yani şeylerini sadece pervaz kısımları çok toz oluyor. Onları sildim. Sonra e, üst katın tuvaletini, lavabosunu yıkadım. Banyosunu falan sildim bayağı bir oralarla uğraştım.
Ee, yukarıda aslında toparlamam gereken yerler var ama bunu e, böyle hala bizim poşetlerde, torbalarda olan e, yani ailenin kıyafetleri var. İşte böyle yerleştirilmesi gereken kıyafetler. Ama dolap az, dolap sıkıntısı çekiyorum. Dolabımız az. Bunun içinde bir şeyler düşünüyoruz. Bakalım bir çare, bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Aşkım. Günaydın de teyzelere.
Açı.
Ha, emziğini çıkaralım mı? Yeni emzik aldık bu arada. <laughs> Şey, e, fırsat dedik şey yani geçenlerde anlatmıştım emzik maceramızı. Emziğimiz kaybolmuştu. Bir tane emziğimiz kalmıştı. E, mesela köye gidiyorum. Köyde e, köye giderken dört beş tane emzik birden götürüyorum. Kapatır mısın annem orayı? Kapat bebeğim. Kapat. dört beş emzik birden götürüyorum. Gelirken bir tane emzikle geliyoruz. Annem yavaş. Ee, geçen en son köye gittiğimde yine aynı şekilde dört beş tane götürmüştüm. Bir tane emzikle döndüm. Bir tanesini ya hep kaybediyor ve nereye kaybediyor, nereye atıyor bulamıyoruz da. Neyse bir tanesini annem bulmuş, abimle gönderdi. Geçen gün de böyle emzik sıkıntısı çekmiştik. Ee, eczaneden bir tane kalmış, onu almıştı. Neyse dün iki tane emzik aldım ben. Bir seviniyor, bir seviniyor emzikleri görünce. Şimdi artık kalkayım. Ee, şu an Ali yukarıda yatıyor. Aslında üst katı bir süpürüp silmem gerekiyor ama e, yapamayacağım. Bugün kalacak. Çünkü Ali gece vardiyasında. Şu an gündüz uyu yani uyuması gerekiyor. Uyuyor. Ben de artık kalkıp bur- buradaki işlerime başlayacağım. Çamaşırım çıktı. Mesela çamaşır sereceğim. Neyse bir kalkayım işlerimin başına. Aytuğ puding istiyor. Şöyle pudingimiz vardı evde. Ee, ben yapacağım. Koyacağım sütünü, pudingini koyup karıştıracağım. Geri işi kendisine bırakacağım. Kendisi karıştıracak.
Kaşık nerede?
Şey, bir saniye bebeğim.
Ay. Ay. Fakat ağır koydun. Göremiyorum ki.
Bana bir bardak verebilecek misin?
Vardı. Ak.
Dur.
Ay, mis gibi şey koktu.
Mis gibi kakao koktu değil mi?
Kakaolu puding.
Cezbedici bir kokusu var kakaonun, kahvenin, çayın.
Ay, göremiyorum.
Hadi ben şimdi bundan sonrasını sana bırakıyorum.
Oy, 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 oy.
Yavaş yavaş karıştıracaksın, tamam mı anneciğim?
Oy, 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 oy.
Pudingi Aytuğ'a devrediyorum. Şimdi o karıştıracak. Ben de başka işlerimi yapacağım.
Kolum ağrıdı.
Aytuğ sizlerle. <laughs> Gel aşkım. Gel annesinin bebeği, gel. Bak bakalım. Bak bak bak. Bak bak bak. Ya şey Alper.
Kolum ağrıdı.
Şunu alır mısın birazcık? Evde kalmış.
Yakup gider misin?
Annem.
Yakup yapma. Aa, Yakup benim eski biberonumu buldu. Aslanlı. Ay pardon, sihirli aslanlı.
Aytuğ pudingi pişirdi. Ha annem.
Su diyor.
Abi su doldurur musun ona?
Ama onun kapağı yok Yakup. Bunun kapağı yok. Bak bunun kapağı yok. Sana burada su veremem. Dur dur tam. Aa, dur. Dur. Ay, tamam gel. Ben sana su vereyim. Yakup. Ay çok güzel.
<laughs>
Ay. Öncekinde vanilyalı pudingdi.
Ay, Yakup da ay diyor.
Öncekinde vanilyalı puding.
Evet anneciğim, o vanilyalıydı.
Hmm.
Bu da kakaolu.
Ah, kakaolu puding en güzel.
Yavaş yavaş yavaş.
Dur dur dur. Yakup bak, akıllı durmazsan anne sana e, puding vermez.
Pudinglerimiz hazır. Şöyle biraz soğusun. Soğuduk. Biraz soğuduktan sonra dolaba koyacağım. Ama Aytuğ çok sabırsızlanıyor.
Dolaba, dolaba koyunca direkt.
Çocuklar pudingi yediler bile. İki kase bir şey kaldı. Maşallah. Yaptığım gün bitiyor. Ertesi güne hiç kalmıyor. Bulaşıkları toparladım. Ee, makineye koydum birçoğunu. Bunlar da elde yıkanacaklar.
Dün de bunun biberon başlığını yeni aldım. Parçalamış Yakup dişleriyle, yenisini aldım. Bugün de böyle bir yağmur havası gibi bir hava var. Hava kapalı ama sabahtan beri güneş hiç çıkmıyor. Hatta bir ara Yakup'u uyuttum pencerenin önünde. Ee, çekyatın üzerinde uyuttum. Yakup uyuyunca ben de biraz böyle uzandım. Ay o pencereden bir rüzgar esiyor, bir esinti var. Kalktım Yakup'un üzerine örttüm üşümesin dedim. Artık yani eskisi gibi şey kalmadı. Sıcaklar kalmadı. Baya baya havalar artık yavaş yavaş. Ha, dün bir ara çok sıcaktı. Mesela biz dün diğer evimize gittik ya. E, orası hala sıcaktı. Bizim burası ile orası çok farklı ya. Son olarak tencereyi de yıkayayım. Yakup'a da yemek yedirdim. Makarna vardı. Makarna yoğurtladım. Yoğurtlu makarna yedirdim ona.
Sana ben burada.
Hmm, babaya maşa ver oğlum. Çorapları bu tarafa koyayım. Şimdi bu tarafa da toplarken şey olmasın.
Ver bana. Ver.
Bugün sanki yağmur yağacak gibi, sabahtan beri hava kapalı. Ama ne yağmur yağdı var ne bir şey. Yağmur yağsa şöyle.
Sisli.
Ha?
Hava sisli.
Sisli mi? Evet. Parkı suluyorlar.
Ne yapıyor?
Parkı suluyorlar. Şeyi, ağaçları ağaçları. Ağaçları falan suluyorlar.
<laughs> Kimin olacak? Evde iki tane küçük var işte. Onların. Şu çarşafı şuraya sereyim ben.
Bu ne lan?
Kiminmiş o küçücük küçücük donlar? He? Yakup'unmuş babası onlar, Yakup'un. Makineden çıkardığımda silkelemiştim ama.
Baba.
Hı. Kırma, kırma, kırma. Bak.
Yakup sepeti getir oğlum. Getir bak, burada bir sürü çam, e, maşa birikti. Getir hadi onları koyalım. Sepeti getir, sepeti. Heh, getir hadi anneciğim, sepeti getir kuzum. Onu getir, onu bak, onu getir bana. Heh, getir kuzum. Getirdin mi? Sepeti getir bana. Heh. Oy kurban olurum seni yaradana. Ver, ver hadi, ver. Hadi bana ver. Ver hadi anne.
Yeah.
Girme içine.
Alkış.
Ya efendi.
Hı.
Hı. Hı. Nereye gitti?
Yakup nereye gittin anne? Oynama oğlum onunla. Bulaşıkları yıkadıktan sonra böyle üstüme bir ağırlık çöktü. Böyle elim ayağım boşaldı sanki. Hiçbir iş yapacak halim kalmadı. Çamaşır var, bir sepet kat şey olacak, serilecek. Toplanması gereken de var. Böyle bir şey oldu bana. İçime bir sıkıntılar girdi. İçim darlandı. Allah'ım, e, zar zor sepeti aldım, yukarıya çıktım. Ali de yatıyordu. O da kalkmış aşağı inecekmiş.
Böyle bir e, dua falan okuyorum kendi kendime. Allah'ım dedim, nazar mı oldu? Ne oldu dedim, böyle içime sıkıntı giriyor. Elim, ellerim falan böyle uyuştu. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hala da esniyorum. Esne, hala da esneme geliyor. Allah'ım dedim hiç e, ne yapacağım şimdi ben dedim. Sağ olsun Ali yetişti yardımıma. Çamaşırları beraber to- şey yaptık, serdik. Ben toplanacakları topladım. O da serilecekleri serdi. Onları serdik. Yoksa çamaşır bekleye bekleye sepetin içinde kokacak yani. Islak çamaşır çabuk kokuyor yaz günü. Onları serdik, sonra uzandım biraz yattım. Kendi kendime dua okudum biraz. Tabi dua okudukça esniyorum. Dua okudukça esniyorum. Herhalde nazar oldu. Allah'ım diyorum, kim nazar eder? Ben de anlamıyorum. Evden dışarı da çıkmadım bugün yani. Şöyle pencereden burnumu çıkartmadım <laughs> dışarı diyebilirim. Hiç dışarı da çıkmadım. Bir yere gitmedim. Akşama kadar evdeydim yani. Neydi bilmiyorum. İşte böyle insana bir anda bir şey oluyor. Böyle bir sıkıntı, bir darlanma geliyor. Elin ayağın tutmuyor. Hiçbir iş yapasın gelmiyor. Ee, şimdi de kalkıp yemek yapmam lazım. Çocuklar acıktılar. Ne yemek yapsam bilmiyorum. Aslında yemeğimin adını koymuştum ben de. Böyle halsizleşince ona şimdi ee, şeyim yok. Ne bileyim bilmiyorum. Börek yapmak istiyordum. Ee, ayarlamıştım da. Buzlukta peynirim vardı. Peynir falan çıkarmıştım. Diyordum e, çocuklar seviyorlar böreği. Börek yapayım diyordum. Şimdi böyle elim ayağım tutmaz olunca açıkçası hiç böreğe de kat, şey yapamıyorum, kalkışamıyorum. Ne yapayım ben de bilmiyorum ama gene de diyorum bir yandan da kalk Göknur, kendini toparla, kalk e, çocuklara az da olsa yap. Bir de ben yaptım mı böreği çok yapıyorum. Ertesi gününe de kalıyor. Elim öyle alışmış. Börekte öyleyim yani. Ama yine de diyorum kalk çocukların doyacağı kadar yap. Bilmiyorum, bakayım biraz kendimi toparlayabilsem. Artık bu videoyu da sonlandırayım, bitireyim. Görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.